Hazreti Havva nasıl yaratılmıştır? Onunla alakalı da Araf suresinin yüz seksen dokuzuncu ayetinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Sizi bir tek kişiden, nefsi vahitten yarattı. Ondan da eşini yarattı. Yani Hazreti Adem'i. Yine Nisa suresinin birinci ayetinde ve o ikisinden, yani Hazreti Adem ile Hazreti Havva'dan pek çok erkek ve kadınlar yaratıp yeryüzüne yaydı. Bu Hazreti Havva validemizin Hazreti Adem'in kaburga kemiğinden yaratıldığı ile alakalı bir ayet yok ama bir hadis-i şerif var. E, Tevrat'ta da yine e, tasvir ediliyor e, şeyden e, kaburga kemiğinden yaratıldığı şeklinde. Efendim, hadis şöyle: kad- kadınlara iyi davranın çünkü kadın kaburga kemiğinden yaratılmıştır şeklinde. E şimdi e, bu bir hücreden, efendim spermden insanı her an yaratan Cenab-ı Hak e, kaburgadan da yaratır, etten de yaratır insanı, değil mi? Tüyden de yaratır. Çünkü yaratma ona mahsus. Zaten onun kainattaki tasarrufu emirle. Ol dedi mi, irade ettiği neyse o oluyor. Efendim, ha, ilim de bunu şekli nasıl olmuş, efendim işte ortaya koyabildiği kadar elindeki donelerle bunu ifade etmeye çalışıyor. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yaratılışı nasıl olmuş? Ali İmran suresinin elli dokuzuncu ayetinde şöyle buyrulur. Allah katında İsa'nın misali Adem gibidir. Onu topraktan yarattı. Bak burada da yine Hazreti Adem'in topraktan yaratıldığına atıf var. Sonra ol dedi, o da oluverdi. Tabi bu oluverdi, yani bir başlangıç olup belli bir sürede de olabilir. Ol der bir anda da olur. Genelde dünyada yaratılışlar imtihan sırrı olduğu için, dünyada insan imtihan için gönderildiği için yaratılışlar tedricidir. Yavaş yavaş. Bak biz bile dokuz ay on günde yeryüzünde geliyoruz, olgunlaşıyor. Buğdayı atıyorsunuz, yine on ayda biçi, biçiliyor, olgunlaşıyor.
Niye öyle? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın dünyada Hakim ismi hakim. Yani hikmetle yapıyor, tedricen yapıyor. Ahirette artık imtihan olmadığı için orada da Kadir ismi hakim olacak. Kudreti bir anda ol dediği zaman oluverecek. Yani bizi isterse Cenab-ı Hak bir anda anne karnına yaratabilirdi. Attığımız buğday tanesini daha yere düşer düşmez derhal olgunlaştırabilirdi, buğday haline getirebilirdi. Ama tedrici kainatta tedrici gelişme, tedrici tekamül kanunu var. Bu kanunu koymuş Cenab-ı Hak. Dolayısıyla işte Hazreti Adem'in yaratılışı da diğer günümüzdeki insanların yaratılışı da tedrici. Şimdi burada en çok takılılan e, Hazreti İsa Aleyhisselam'la alakalı babasız nasıl yaratılacak? Ya şimdi Cenab-ı Hak Hazreti Adem'i nasıl babasız yarattı? Kaldı ki günümüzde babasız yaratılan canlılar yok mu? Var. Bakın ben size bir misali arz edeyim. Arıyı bilirsiniz hepiniz. Arı beyi olarak ifade edilen dişi arı belli bir süre içerisinde çiftleşme uçuşuna çıkar. Kovandan. Arı bey de diyorlar ya. Erkek arıyla çiftleşir ve spermler onun sperm kesesinde birikir. Yuvaya döner. Bey arı efendim veya arı beyi orada yumurtlar. Yumurtalardan arılar, yavrular çıkar. Şimdi yumurta yumurta kanalından inerken sperm kesesinin kapağı açılırsa o gelen yumurta spermle birleşir, döllenmiş olur. Ve öylece e, peteğe iner, kovandaki peteğe. Peteğin gözüne döllenmiş yumurta olarak iner. Bu döllenen yumurtalardan dişi arılar Cenab-ı Hak yaratır. Şayet yukarıdan inen yumurta kanalından gelen yumurta geçerken sperm e, kanalın e, sperm e, torbasının önünden geçerken sperm kapağı açılmazsa doğrudan döllenmeden yumurta efendim e, peteğe iner, peteğe iner. İşte bu döllenmemiş yumurtalardan da erkek arılar Cenab-ı Hak yaratır. <laughs> Yani onun kanunu. Yani isterse döllenerek yaratır, isterse annesiz yaratır, isterse babasız yaratır, isterse anne babalı yaratır. Var zaten günümüzde. Şimdi patatesi alıyorsunuz, parçalıyorsunuz küçük küçük parçalara.
Koyuyorsunuz toprağa, o gözler vardır onun üstünde, o kabukların üzerinde. O kabuklar gözlerin olduğu parçaları koyduğunuz zaman her birisinden patates çıkar. Buna eşeysiz üreme diyoruz yani. Bu şekilde de üreme var, sporla üreme var ve hakeza. Dolayısıyla yani Hazreti İsa Aleyhisselam'ın babasız yaratılmış olmasının aklen, mantıken, efendim ilmen itiraz edilecek bir tarafı yok. Ha, itiraz edenler neden ediyorlar? Bu konudaki bilgilerin noksanlığından dolayı ediyorlar. Yoksa bunun itiraz edilecek tarafı yok.